Dur bakayım. Yeni mi bu? Site sese bak. Çok güzel, eline sağlık dostum. Jen hoş geldin.
Ben bu sesi kaydederken sen yayın yapıyorsun. Doğum gününde bile yayınına devam ediyorsun. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere. İyi ki varsın. Seni seviyorum.
Ceren'cim, ben bu ses kaydını kaydederken sen yayındasın. Şimdiden iyi ki doğdun. 25'i bitirdin ama hala bizim gözümüzde gencecik çıtır bir yayıncısın. Nice beraber senelere, nice beraber asırlara, nice beraber yayınlara. İyi ki doğdun tekrardan. Öpüyorum.
Ceren'cim selam. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
<laughs>
Doğum günün kutlu olsun Ceren. Ailenle birlikte nice mutlu yıllara.
Selam abla. Doğum günün kutlu olsun. Bol bol güleceğin bir yıl dilerim. İyi ki varsın.
Mutlu ol. Tüm dileklerin gerçekleşmesi dileğiyle nice yıllara Ceren.
Dünyanın en güzel ablası, hayatımın aşkı, bebeğim. İyi ki doğdun, iyi ki ablamsın. Yeni yaşın sana sağlık, mutluluk, bol izleyici getirir umarım. Bebeğim benim.
Oh my
Her şey gönlünce olsun. Nice birlikte yaşlara.
Ceren abla, iyi ki varsın, iyi ki doğdun. Umarım bu gireceğin yaş senin için çok güzel bir yaş olur.
Ama bu hainlik.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun lan.
İyi ki varsınız. <laughs> Allah'tan kameram açık kalmamış. Zırladım birazcık. <laughs> Ay. Duygusal oldum. <laughs> Beğendim, çok beğendim. <laughs> Sana geleceğim. Şey tam yerinde geldi. Teşekkür ederim. <laughs> Gözlerimde. Ay. İyiyim iyiyim. Teşekkür ederim tekrardan. Ay. <laughs> Ben biraz toparlanayım ya. Bu böyle <laughs> olmaz ki. Hemen duygusal, hemen fış fış. <laughs> Tamam be. Üf.
<laughs>
Gülecek ağlamam karıştı. Ay üf. Çok güzel olmuş. Sizin sesinizi yerim gerizekalılar. <laughs>